Visa, A B D'deki bankalar ve fintech şirketlerinin işlemlerini Circle Internet Group tarafından ihraç edilen U S D C stablecoin üzerinden gerçekleştirilmesine olanak tanıyacak yeni bir hizmet başlattı. Bu adım blok zinciri ve stablecoin teknolojilerini geleneksel finans sisteme daha fazla entegre ederken A B D'de kripto varlıklara yönelik düzenlemelerin yumuşamaya başlamasının da bir işareti olarak öne çıkıyor. İlk etapta Cross River Bank ve Lead Bank Visa ile U S D C işlemlerine Solana blok zinciri üzerinden başladı. Hizmetin A B D genelinde yaygın olarak sunulması ise iki bin yirmi altı yılına kadar planlanıyor. Visa ayrıca Circle tarafından geliştirilen ve şu an deneme aşamasında olan yeni nesil katman bir blok zincir Ark'ın tasarımı ortağı olarak da yer alıyor. Böylece şirketin U S D C üzerinde yaptığı mütabakatlarda Ark ağını kullanması ve bu ağ tamamen devreye girdiğinde bir doğrulama düğümü işletmesi planlanıyor. Visa ve rakibi Mastercard, stablecoin'lerin ödemelerde verimliliği artırmak amacıyla kullanmasını araştırmaya devam ediyor. Kripto, kripto sektöründe ise Mastercard, geçtiğimiz Kasım'da Ripple'la işbirliğine giderek Gemini Space Station ile X-Ripple blok zinciri üzerinden stablecoin mütabakatı denemeleri yaptı.